Merhaba. Merhaba.
Merhaba Fahri Bey.
Merhaba Doruk. Ee, uzun zaman sonra e, yeniden sohbet, muhabbet etmek için e, bir araya geldik.
Evet.
E, umarım iyisindir.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Daha doğrusu iyi olmaya çalışıyorum diyelim.
Ben de çok iyi olmaya çalışıyorum.
Gerçekleri söyleyelim.
Evet.
<chuckles> Gerçekleri söyleyelim.
Yani bu evet ya.
<chuckles> Toparlanmaya çalışıyoruz, sindirmeye çalışıyoruz.
Yani bu
Eee, hâlâ hayata umutla bakmaya çalışıyoruz diyelim.
toparlanmaya çalışıyorum. Kesinlikle. Yani çünkü e, bu gerginlikler, siyaset, şusu, busu falan, aa, terelelli oldum ben iyice. <laughs>
Evet, e en güzeli yaratmak, en güzeli umuttan vazgeçmemek.
Evet ya. O bir disiplin ya.
Kendi küçük kendi küçük dünyamızda küçük küçük güzelliklerle yaşam enerjisi sunmaya devam etmek.
Yani evet ya. O konuda da ben video yapmıştım ya geçen.
<chuckles> Evet.
Onun üzerine de konuşalım istiyorum. Yani o e, sürekli aslında tokat yiyoruz ya da e, feleğin çemberinden <laughs> geçiyoruz defalarca. E, pat bir sağ vuruyor, bir soldan vuruyor, bir soldan vuruyor falan.
<chuckles>
Sürekli bir tokat manyağı oluyoruz yani.
Evet.
<laughs>
Evet, ne yazık ki.
E, onun için zaten memleketimizde arabesk çok fazla değer görüyor.
<chuckles>
Çünkü o hayatımız da arabesk.
Hiç böyle düşünmemiştim ama çok değerli bir açılım oldu.
<laughs>
<chuckles>
Ben bir arabeski açtığım zaman bir kendime geliyorum yani. Çünkü o şeye girince o efkar moduna.
<chuckles>
E, yani e, dolayısıyla bu coğrafyada böyle işte biz acılarla yoğrulan <laughs> falan bir e, ne yazık ki.
Doğru.
E, ve bunlardan insan etkilenmemesi mümkün değil. Ne kadar mesela kendimizi korumaya çalışsak da hani böyle korunaklı, ideal olan o tabii ki kendimize böyle mikro dünyalar kurup işte yaratıcılık, girişimcilik yolculuklarımıza devam edelim.
Evet.
Üretkenliğimize devam edelim, eser bırakmaya devam edelim. İdeal olanı bu. Ama insanız sonuçta. Bazen kontrol edemiyoruz. Bazen e, insanın zayıf anına denk geliyor. Kendisini bir an sürekli haber takibi yaparken, endişe ederken, saçımı başımı yolarken falan bulduğum oluyor böyle. E, lanet okurken falan. <laughs> Neyse yani. E, ki böyle sakin kalmaya çalışan bir insanımdır yani. Ben, ben bile bu kadar diyorum ki bu kadar etkilendiysem zaten gençlerle falan da konuşuyoruz TikTok'ta şurada burada.
Evet.
E, gençler de çok karamsar, umutsuz, bezmiş durumdalar. E, yani bu Fundi'nin şarkısı var ya, bezdim vallahi diye herkes o modda yani. Bezdim vallahi modunda kesin.
<chuckles>
Evet.
Evet ya, ağ gülüyoruz ama şu anda gerçekten şey, hani, biraz, eee, bu da bizim tepkimiz diyeyim. Daha doğrusu içteki stresi atma metodlarından bir tanesi. Gerçekten ağlanacak hâlimize güldüğümüz bir durumdayız.
Evet. Evet.
Onun için mesela çok fazla espri yapanlar, işte sosyal medyada coşanlar, komedyen, çok fazla komedyenimiz var aslında bizim doğal yetenekli, inanılmaz böyle e, Zaytung gibi sitelerden tut da şeye kadar, hani böyle sosyal medya fenomenlerine kadar.
Doğru, doğru. Evet, evet.
Instagram'da bile benim takip ettiğim böyle on beş yirmi tane fenomen var, komedyen yani. E, TikTok'ta daha da çok yani hani böyle herkes komedyen o, aslında belki o e, humor yani o e, espri yaparak onu geçiştirmeye, o gerginliği, o şeyi salmaya çalışıyoruz bir manada.
Hı hı.
Başka türlü cope edemiyoruz çünkü yani.
iki tane şey iyileştiricidir derler zaten. Böyle eskiler ya da, eee, iyileştiriciler diyeyim.
Heh.
Bir gülmek, bir de ağlamak. İnşallah, eee, bundan sonraki dönemlerde, eee, ağlarken gülmekten ağlayalım diyorum ben.
Kesin. Ay inşallah.
<chuckles> İnşallah o gün o günleri de görürüz.
Çok güzel.
Çok çok katılıyorum söylediğiniz her şeye.
İnşallah, inşallah. Yani
Eee, birkaç paylaştığınız videoyu falan da izledim. Hani, biz dışarıda olduğumuz için belki, emm, ben de çok fazla açıkçası, emm, mesaj aldım. Ne şekilde gittin, ne yaptın, nasıl gidebiliriz, eee, buradan umudu kestik şeklinde. Eee, bir bakıma anlayabiliyorum. Hani, ben de bir ayağım dışarıda olduğu için de, eee, anlayışla da karşılayabiliyorum. Hani, kendim de zaten, eee, hayatımda birtakım kararlar vermiş birisi olaraktan. Emm, sadece Türkiye bir gerçeği olarak da değil bence. Bir ayağı da Amerika'da olan bir insanım ben.
değil. Bu küresel değil mi bu problem?
Amerika'da da Evet, bu küresel bir kriz açıkçası şu anda.
Kesinlikle
Eee, tüm dünyanın her yerinde. Emm, pek çok arkadaşım da Avrupa'da yaşayanlar da var.
var.
Yani dünya şu anda çok ciddi bir değişim döneminden geçiyor.
Kesinlikle.
Şirketler ciddi değişim döneminden geçiyorlar, ciddi işten çıkartmalar oluyor. Eski sistemler çökerken yeni sistemlerin oluşturulduğu bir döneme geçiyoruz. Kolay bir dönem olmayacak.
Tam öyle.
Hep sürekli aynı şeyleri söylüyoruz ama, eee, önümüzdeki bence üç beş sene gerçekten yeni sistemler oluşturulana kadar çalkantılı bir dönemden geçiyor olacağız.
Hı hı. Öyle.
Eski sistemlerin günden güne çöktüğü ve yeniler yapılana kadar da gerçekten kaotik bir ortamda olduğumuz bir dönemde olacağız.
Öyle.
Belki de sırf bu nedenden dolayı ben her zaman klişe olan bir şeyi sürekli tekrar ediyorum. Kendime de ediyorum. Çünkü ben de bu sistemlerin içerisinde, değişimin içerisinde yaşayan bir insanım şu anda. Eee, umudu kaybetmemek lazım ve sizin de hep vermeye çalıştığınız mesaj gibi, eee, çalışkanlıkla, üretkenlikle, umutla, sevdiğimiz ve inandığımız değerleri hayata geçirme çabasıyla bu dönemi, eee, olumlu bir şekilde atlatmaya çalışmak lazım bence.
Evet. Evet.
O yüzden size çok katılıyorum. Kendim de bu yolda olan bir insanım. Eee, artık birilerine ya da bir şeylere güvenip onların bizi kurtarmasını beklemektense, eee, azıcık aşım, ağrısız başım, inandığım değerlerle inandığım hayatı yaratıp, eee, mutlu olayım zihniyetiyle, eee, küçük küçük adımlar atıp, eee, bireysel olaraktan önce kendi hayatımızı daha uyumlu bir hâle getirip sonra da gücümüz yettikçe bence küçük birimler oluşturaraktan, eee, küçük topluluklar hâlinde, E, bu değişimi beraber yaratacağız bence. Hani bu tepeden gelmeyecek yani.
Kesinlikle.
Bu küçük küçük her bireyin attığı adımlarla, sizin benim bir araya geldiğim, ortak değer yargılarında birleştiğimiz insanların yapacağı projelerle, sonrasında bu projelerin büyüyüp daha büyük şeylere vesile olmasıyla ilerleyecek bir şey.
Kesinlikle.
Eee, başlangıç dönemi korkutucu, başlangıç dönemi son derece sancılı.
Kesinlikle.
Benim diğer gözlemlediğim bir şey de kendi hayatımdan, bildiğiniz her şey alt üst olduğu için, emm, eski sistemlerdeki mentaliteyi de alıp bir kenara atmanız gerekiyor.
Evet.
Daha önceden her şey, eee, kitabını okurdun, işte on senelik stratejik planlar, şunlar bunlar.
Evet.
Şimdi bu kadar kaotik bir düzen içerisinde burnunuzun ucunu göremiyorsunuz. Benim en büyük kendi içerisindeki değiştirmeye çalıştığım şeylerden bir tanesi belirsizlikle yaşamayı öğrenebilmek ve bu belirsizliğin içerisinde umudu kaybetmeyi öğrenebilmek.
Öyle. Hakikaten.
Ben resmen şey diyorum, etraf sisli puslu, nereye gittiğini bilmiyoruz dünyanın.
Kesinlikle.
Eee, altı ay sonra ne olacağını bilmiyoruz.
Kesinlikle.
Bırakın böyle senelik planları ya da birkaç senelik vizyonları falan.
Kesinlikle.
Ben resmen şu anda şey modundayım. Bir sonraki adımı nasıl atabilirim? Bir sonraki adımı atarken, adımı atarken kendi iç sesimle nasıl bağlantı kurmaya devam edebilirim ki en azından uyumlu şeyler yaptığımın farkına varayım.
Kesinlikle.
Eee, bence önemli hatırlatmalardan bir tanesi de bu olmalı. Bazen eski kafada düşünüyoruz. Her şey eskisi gibi olsun istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Belki de o nedenden dolayı da yeni sistemde düşünmek, belirsizlikle yaşamak ve bir şeyler alt üst olduğu zaman ne yapacağını bilmemek bir an böyle bizi boşluğa düşürtebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ben kendime de sürekli aynı hatırlatmayı yapıyorum.
Kesinlikle.
Diyorum ki bu yeni bir sistem, yeni bir dünyaya geçiyoruz.
Kesinlikle.
Bu dünyada bireyler kendi hayatlarını, kendi hayallerini kendileri yaratacaklar. Ama kaotik bir dönemdeyiz. Eee, toz duman birbirine girmiş durumda.
Kesinlikle. Bu kaostan biraz ben bahsetmek istiyorum. Şey gibi geliyor bana, Age of Anxiety. Yani bu o kadar fazla stres faktörü, belirsizlik, yangın yeri gibi ki her yer.
Evet. <chuckles>
Bu bana şeyi hatırlatıyor. Hep Joker filmini, bilmiyorum izlemiş miydin ama o Joker filmi, hani bu adı Joker olan.
Hangisi? <chuckles> En sonuncusu mu? Tamam.
Ee, orada hani umutsuz, mutsuz kitleler var ya, yani sürekli mağdur olan, mutsuz olan, Joker de onların lideri haline geliyor ya.
Evet. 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 Evet.
Bence bu çok anlamlı çünkü e, bu küreselleşme ve e, pastanın büyümesi falan üzerine hep konuşuluyor ya, kapitalizmde yani pasta büyüyor ama pastanın çoğu çok az kişiye, o şanslı azınlığa, zümreye ait ve biz o pastaya geniş kitleleri dahil etmiyoruz.
Doğru.
Bu çok büyük bir sorun. Inequality.
Doğru.
Dünyada en büyük sorun yani.
Doğru.
Zaten Oscar alan bu Kore filmi de vardı ya, o, onun da merkezinde bu vardı. Yani o eşitsizlikler. İşte Oxfam'ın verisine göre dünyadaki en zengin sekiz kişi zannederim dünyanın yarısı kadar, en fakir olan yarısı kadar para kazanıyor. Yani bu kadar korkunç eşitsizliklerin yaşandığı bir dünyada olduğumuz için bu kadar şey patlak veriyor aslında.
Evet. Evet.
Yani e, hani bu atalarımızın da aslında söylediği hani bir, biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar. Hakikaten hani sen eğer kıyametin kopmasını istemiyorsan o lokmanı paylaşmak zorundasın yani.
A aynen öyle.
Ve e, onu daha sustainable, adil e, ve paylaşımcı şekilde hep beraber birbirimizi nasıl yükseltiriz?
Öyle.
Hani nasıl balık tutmayı beraber öğreniriz? Neyse artık yani o beceri setimizi beraberce nasıl kazanırız? E, toplumsal düzeyde. E, kendimizi nasıl daha iyi noktalara taşırız? Kimseyi aslında böyle küçümsemeden, dışlamadan, sabırla, tekrar uğraşarak böyle o, o e, yoksa bu işte e, popülizmler devreye giriyor, e, cehalet devreye giriyor, ön yargılar devreye giriyor, ırkçılıklar devreye giriyor, din, dincilik e, ve fundamentalizm devreye giriyor.
Evet. Evet. Doğru. Doğru.
E, bizden olanlar ve ötekiler şeklinde kutuplaşmalar devreye giriyor ve bu, bütün bunlar çok daha tehlikeli hal alıyor.
Doğru.
Çok kısa bir kıvılcım gibi çok hızlı gelişiyor ve çok hızlı yayılıyor. Sosyal medyada bunun körükçüsü olmuş vaziyette ne yazık ki.
Doğru.
Herkes kendi çeperinden giderek daha ekstrem, daha kuş bakışı baktığı için olaylara ve birbirini dinlemediği için bu Facebook'lar falan, sosyal medya, bu TikTok'lar bunu daha da kötü hale getiriyor aslında.
Doğru.
O dolayısıyla böyle bir kıvılcım bir koca yangına dönüşüyor. Aslında bu şeyde de böyle Cambridge Analytica skandalında Brexit ile bütün ülkeyi, İngiltere'yi mahvetti. Yani Brexit'in sancılarını biz hala İngiltere'nin ekonomisi belini düzeltemedi kaç zamandır. Avrupa'nın her yerinde böyle bir sorun var. Fransa'da grevler bitmiyor. İşte aynı sorunlar yine. İtalya'da aşırı sağcıların şeyi ele geçirmesi aynı sorunlar yine.
Hı hı.
İşte Amerika'da Trump gene aday olacak.
Hı hı. Evet.
Hiç şey bitmiş değil.
<chuckles> Hiç oralara girmeyelim.
Kabus devam ediyor. İkinci perde, üçüncü perde.
Hiç oralara girmeyelim. Evet, yani dünyanın her yerinde dünyanın her yerinde aynı şey.
Asla bitmiyor yani. Dünyanın her yerinde böyle bir yangın yeri adeta.
Var, var.
O yükselen enflasyon her şeyi daha kötü hale getiriyor. Ee, ekonomik yangın yeri zaten.
Öyle.
E, geçinebilmek zor. Ev alabilmek imkansız filan. Z nesli hayal kırıklığı içerisinde zaten yeni nesiller. İnanılmaz bir eşitsizlik var. Ee, işte bu sosyal medyada da mesela başarılı olan ekstrem şekilde başarılı oluyor. Orada da çok büyük pasta çok eşitsiz şekilde.
Doğru.
Yani algoritmalar seni sevdiyse, viral olduysa en tepede O zaman sen saniyede binlerce dolar kazanıyorsun.
Doğru.
O kadar. Hani bu ekstrem.
Evet.
YouTube'da da öyle.
Evet.
Milyon, YouTube milyonerlerine falan bakıyorsun yani. İnanılmaz. Bütün pastayı kendileri topluyorlar falan. Ama öte tarafta da uğraş, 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 uğraş hiçbir yere varamayan kitleler var. Geniş yığınlar var. Bu her yerde böyle yani.
Öyle.
E, oyunun tasarımı da hata var çünkü. E,
Eee, umutlu konuşalım dedik, umut tarafından bakalım dedik de açıkçası yok yok siz ya bir yandan da gerçekleri de konuşmak lazım.
ay ben daha da kötü <laughs> şey yaptım.
Ben şey olarak da bakmak istemiyorum. Sadece pembe gözlükler takıp polyanlacılık oynamak da değil. Gerçekten umudu korumak ama umudu korurken de bir o kadar da gerçekten savaşçı ruhumuzla dünyanın gerçeklerini de görüp onu da değiştirecek vizyonumuzun olması lazım.
Evet. Ne yapacağız?
Şey konusunda bence çok doğru söylediniz. Ben de bu aralar çok fazla yapay zekâ falan konusunda da araştırmalar yapıyorum. Eee, Amerika'da özellikle çok ciddi kuruluşlar var. Çok ciddi bir şekilde, eee, bu konuda bilinçli, eee, üretim süreçlerini yaygınlaştırmaya çalışıyor iş dünyasında falan. Eee, onların söyledikleri güzel bir tanım vardı. Siz bazı sorunlara bahsettiniz zaten. Eee, sosyal medya özellikle ya da teknoloji ne şekilde kullandığınıza bağlı olaraktan, eee, etkiyi çok fazla çoğaltan bir araç.
Evet.
Eee, negatif etkiyse de negatifi çoğaltıyor, pozitifse de pozitifi de çoğaltıyor.
Doğru.
Ne yazık ki aynen öyle, aynen öyle.
Kaldıraç kuvvet.
Güzel tarafları var ama, eee, biraz belki dünyanın içinde bulunduğu bilinç seviyesinin de bir yansıması olaraktan bence çok verimli şekilde kullandığımızı düşünmüyorum. Ben mesela cep telefonunu aynı zamanda bir lanet de görebilirsiniz, bir nimet de görebilirsiniz.
Doğru. Doğru.
Ben bilinçli kullanan bir insanım. Tüm yaratıcılığımı, her şeyimi cep telefonuyla yaratıyorum. O yüzden benim için bir nimet ama, eee, kendimi böyle saatlerce, eee, gereksiz bir şekilde bir şeyler izlerken falan bulduğum zaman da bir lanet. Bu bakımdan baktığımız zaman sosyal medyanın yarattığı çok ciddi sıkıntılar oldu ve o zamanlarda çok farkında değildi dünya bunun nereye gittiğinin ve şu anda böyle biz retrospektif geriye dönük analiz yaptığımız zaman fark ediyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki ya işte gençlerimizin beyinleri yıkandı, gerçekçi olmayan, eee, kişilikler ve kimlikler oluşturduk, şunlar bunlar falan gibi.
Öyle.
Şimdi geleceğe baktığımız zaman aslında, eee, yapay zekâ bu etkiyi daha da, emm, yüksek boyutlarda yayabilecek bir güce sahip.
Değil mi?
Hani sosyal medya bir tıksa artık yapay zekâyla on tık seviyesinde konuşuyoruz ve bu etki negatife gittiği zaman çok negatif olabilir, pozitife gittiği zaman da çok pozitif olabilir.
Kesinlikle.
Şey dinlemiş miydiniz bilmiyorum ama ama OpenAI'ın, aaa, C E O'su konuşma yapmıştı, aaa, hükümetle falan.
Evet.
Onun testimonial şeylerinde, böyle uyarılarında, şeylerinde resmen şey diyordu yani, gelir ayrımını çok ciddi tetikleme riski var ve zaten kullanılan ve konuşulan şeyler arasında işte şeyler var.
Evet. Kesin.
Eee, dünyada böyle bir o ortalama bir gelir, eee, oluşturulsun mu herkese, bunun işe yarar mı, yaramaz mı gibi gibi şeyler.
Kesinlikle.
Yine bu bilinmezliklerin içerisinde çok fazla soru işaretleri şeyler. Belki de sırf bu nedenden dolayı ben şuraya getirmek istiyorum mesajı.
Kesinlikle.
Hani, yine olumlu bakalım, yine umutlu bakalım bence. Ben de teknoloji dünyasında olan bir insanım. Ben de teknolojiyi aktif kullanan, her şeyi en azından deneyen ve entegre etmeye ve öğrenmeye çalışan bir insanım.
Hı hı.
Biliyorum siz de bu patikada olan bir insansınız.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden benim tüm konuşmalarımda kendime de dâhil arkadaşlarıma da söylediğim şey, kaçmamak lazım, risklerini de bilmek lazım, öğrenmek lazım ve belki artık bu saatten sonra bunu kullanmama imkânımız çok da olmadığı için aksine öğrenip, aksine kullanıp ve, eee, iyi yanıyla kötü yanıyla bunu tanışıp mümkünse bunu şekillendirdiğimiz oyunun içerisinde aktif rol almak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hani, iyidir kötüdür, çok ciddi konuşmalar var şu anda.
Evet.
Eee, yapay zekâ konusunda belki duymuşsunuzdur yine, eee, Google'ın üst düzey yöneticilerinden Godfather of A I denilen kişi istifa etti, dünyanın sonu geliyor, yapay zekâ çok ciddi öğreniyor, insanlardan farklı şekilde öğreniyor, bizden çok daha zeki bir şeyle karşıdayız, bu dünyanın sonudur şeklinde bir şeye gidiyor.
Evet. Evet. Bayağı haber oldu. Evet.
Hani, bir ekol dünyanın sonu geldi artık ölüyoruz, eee, sevgili biyolojik varlıklar şeklinde.
Diyor. Evet.
Diğer ekol diyor ki yok hayır biz beraber güzel şeyler yaratacağız falan şeklinde.
Hı hı.
Emm, burada şeye gitmek istemiyorum, hani, eee, hangi taraf doğru, nedenleri nedir ne değildir ama şu, şu bir gerçek, bu noktadan sonra artık teknoloji bir hayatımızda vazgeçilmez bir noktada.
Hı hı. Evet. Evet.
Eee, özellikle OpenAI'ın açılmasıyla beraber herkese açılmış bir platform. Bugün siz deniyorsunuz, ben deniyorum.
Kesinlikle.
Burada konuşulan şey zaten şeydi, hani bu teknoloji belli bir anlayan kitle tarafından geliştirip ondan sonra salınmalı diyen bir kitle vardı.
Hı hı.
Artık bu aşılmış durumda. Şu anda herkes beraber geliştiriyor bunu.
Öyle.
Herkes beraber geliştirdiği için yine bu konuda çok ciddi kaygılar da olmakla beraber sanki atom bombasını herkesin eline verdik şeklinde.
Evet.
Ben burada bu saatten sonra yapılabilecek en mantıklı adımın o değişimin pozitif yönde olması adına adımlar atmak, kendimiz deneyler yapıp öğrenmek ve belki bunu paylaşmak olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Kesin.
Eee, mesela geçenlerde yine arkadaşımla bu konuda yaptığım sohbette söylediğim şey, o kadar keyifli bir şey ki aslında bunu kullanmak. Eminim sizin de ilk deneyiminizi paylaşmak isterim.
Kesinlikle.
Ben ilk keşfettiğim anda dört beş saat başından kalkamamıştım. Çünkü kendimi dünyanın en, eee, sanki böyle ben kütüphaneleri çok seven bir insanım zaten. Dünyanın en büyük kütüphanesinin içerisinde böyle bir şey, emm, yani inanıl-, aynen, inanılmaz bir şekilde sanki bir keyifli bir sohbet ediyorum.
Kesinlikle. Süper akıllı bir asistan, öğretmen, değil mi?
Ne sorarsam cevap geliyor.
Kesinlikle.
Eee, sizin de söylediğiniz gibi hani keyifli araştırmak istediğim insanların yaptığı işlerden öğreniyorum. Ben de mesela en sevdiğim şairler, en sevdiğim yazarlar sanki karşımda onunla sohbet ediyormuşum gibi diyorum ki işte şu insan olduğunu düşün, buna ne derdin, şuna ne derdin.
Evet. Kesinlikle.
Hep böyle fantastik şey sorular sorardık ya, işte bir gün akşam yemeğine birisini davet edecek insan kimi davet ederdin ve niye?
Heh, heh. Şu an yapıyorsun.
Ben şey böyle oturuyorum böyle, e, bugün Walt Whitman'la konuşalım bakalım falan şeklinde.
Kesin. Çok güzel.
O kadar güzel şeyleri var ki pozitif kullandıktan sonra.
Eee, ama fark etmeden insan gerçekten bu sosyal medyadaki bilinçsiz kullanım gibi, ben kendi adıma söyleyeyim, yani on saat boyunca ekrana kilitlendiğim ve nefes alışım verişim de dâhil kendimden geçtiğim, hani, akıl tarafından gerçekten çok tatmin olduğum ama bir o kadar da gerçekten, eee, dengeli kullanıp kullanmayacak kadar kendimi süreç içerisinde kaybettiğimi gördüğüm için, eee, kendi adıma şey yapmaya başladım.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ne kadar, eee, teknolojik anlamda kullanımı yoğunlaştırırsam bir o kadar da sonrasında, işte, kendimi doğaya atıp benim için oradaki hızı yavaşlatan bir unsur olduğu için doğa ve enerjimi birazcık daha dindirdiği için, eee, bunu küçük bir örnek verdim.
Çok güzel. Çok güzel.
Hani, teknolojiden kaçmıyorum, teknolojiyi kullanıyorum. Bence çok güzel pozitif etkileri de olacak. Bunu siz de çok güzel kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Ben de çok güzel denemeler yapıyorum. Artık bu saatten sonra bence yapmamız gereken, hani, teknoloji kötüdür falan zihniyetinin ötesinde ne şekilde iyi kullanabiliriz ve bunu kullanırken bir insan olaraktan, birey olaraktan nasıl hâlâ insanlığımızı, bireyliğimizi koruyup bunu doğru şekilde kullanabilecek temelleri oluşturduğumuzdan emin olabiliriz?
Hı.
En azından ben kendime bu soruları soruyorum.
Hı hı.
Eee, net cevaplar bulabildiğimi söyleyemeyeceğim.
Çok güzel.
Hâlâ daha bir denge savaşı. Benim en çok zorlandığım şey açıkçası şey oluyor. Bir taraf sanki böyle tavşan hızında ilerlerken, ya günden güne o kadar her şey değişiyor ki, eee, çok hızlı.
Çok hızlı. Evet.
Yani sabahtan akşama kadar mesela size dediğim, eee, Ethical A I üzerinde bir sunum yapan bir şeyi dinliyorum.
Hı hı.
Sunum yapan insanlar gün içerisinde sunumu birkaç defa güncellemek zorunda kaldıklarını söylediler. Çünkü o kadar hızlı ilerliyor teknoloji ki neyin yapılıp neyin yapılmayacağı bir gün içerisinde değişebiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Eee, takip etmediğim zaman çok geride kalmış hissediyorum ama bir o kadar da diğer dünyada insanın açıkçası, eee, birazcık daha böyle kendi kalbinin sesini dinleyebildiği, içgörüsünü duyabildiği dünya da açıkçası kaplumbağa hızıyla ilerleyen, birazcık daha sanki böyle doğanın ritmiyle, mevsimlerin ritmiyle ve o yavaşlıkla ilerleyen bir dünya.
Çok ürkütücü. Kesinlikle. Hı hı.
Benim kendimce içgüdüsel olarak hissettiğim şey, bence o insanlıktan kopmadan, emm, vizyonu insani şekilde oluşturup sonrasında belki üretim süreçlerinde bir şeyleri hızlandırmak ve daha verimli kılmak adına teknolojiden yararlanmak bana daha sağlıklı ve daha böyle, eee, makinalarla beraber yine insanlığımızı da kaybetmeyip verimli şeyler üretebileceğimiz bir sürece gidermişiz gibi geliyor.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Eee, ama tabii bu benim şu andaki yolculuktaki gözlemlerim.
Çok güzel. Çok güzel.
Sizin de yolculuğundan edindiğiniz şeyleri, eee, öğrenmek isterim bu arada.
Çok iyi bir şeye değin Yani ben öbür tarafa biraz savruldum. Bu, bu geçen ay mıydı? Geçen ay bir bakmışım iki yüz elli saate yakın kullanmışım ben bu OpenAI. <chuckles> Öyle olunca bir fatura geldi bana.
<chuckles> Maşallah. <laughs>
Fatura böyle ve de G P T dört en iyisini kullandım bütün ay boyunca. Hiç şeyi de düşünmedim. Hani bu kadar ciddi fatura gelebileceğini de düşünmedim. Sonra bir geldi altmış beş dolar mı ne böyle bayağı <chuckles> kapı gibi fatura geldi.
<chuckles>
Ama yani abartmışım yani. Gece gündüz. Ben ya, zamanında yolculuklara başladım mesela. iki bin onlar. Ay çok zevkli geldi. iki binler, doksanlar falan, bin dokuz yüz onlara gittim. Sonra bin sekiz yüzler, bin yedi yüzler, binlere kadar gittim yani.
Hemen burada bir mola veriyoruz. Hangisinde yaşamak isterdiniz o zaman?
Valla şu anki halden iyi, memnunum ben. Hiç geri gitmek istemiyorum.
Dünya batıyor diyoruz ama yine de bu yüzyılda mı yaşarım diyorsunuz yani.
Titanic batıyor, dünya batıyor ama ya, battıysak hep şimdi batalım ya, boş ver.
<laughs> Ne kadar maceracı ruhlarımız varmış ki yine de vazgeçmiyoruz.
Batsın bu dünya. <laughs> Bize. <laughs> Yani çünkü her şeye rağmen bu devrin çocuğuyuz.
Evet.
Bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Doğru, doğru, doğru.
Şey yapamam. Öyle tarihte kendime başka bir şey de hayal edemiyorum yani. Ya kaldı ki mesela dünyanın en kudretli padişahı falan ol ya da işte kralı ol. Şu anki e, gücün, bilgiye hakimiyetin, o merak evrenlerinin yanında, e, bu şu anki hayal gücünün yanında böyle binlerce çarpılmış e, inanılmaz evrenlerin arasında sörf yapıyoruz biz şu anda adet.
Hı hı. Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani istersen bilmem ne kralı ol yani. Ya da işte Fatih Sultan Mehmet ol, neyse yani elindeki bütün dünyaya hükmet istersen, kanuni ol.
Hı hı.
Elinde şu ankinin milyonda biri kadar bile şey yok, done yok yani ya da e, e, dopamin yok o kadar. Hani böyle bu, bu bugünkü dopamin, bugünkü o e, kaos, bugünkü o şey inanılmaz öğrenme hızı, o merak evrenleri, her şeyi merak edebilme, orada hayal yolculuklarına çıkabilme falan, o bambaşka bir level'dayız yani ben, ve beni çok çekiyor bunlar.
Evet.
Dolayısıyla ben bunlardan <laughs> vazgeçmek istemiyorum. Hatta ben fırsatım olsa geleceğe gitmek isterdim. Her zaman öyle.
Gideceğiz inşallah. <laughs> Ölmezsek.
Ölmezsek evet. Yani şimdi ömürler de artıyor ya.
Makineler bizi öldürmezse gideceğiz inşallah. <chuckles>
Her zannederim her birkaç, her on yılda bir sene falan, bir, bir buçuk sene insan ömrü uz- uzuyor yani şu anda. Belki bu daha da uzayacak. Yani insan ömürleri yüz senenin üzerine çıkacak. yüz seneden sonra belki yüz elliyi zorlayacak vesaire. Bu böyle ömürlerin de giderek uzadığı bir şeye doğru gidiyoruz yani. Non-linear e, ve bütün bu Calico gibi, Google gibi şirketler zaten inanılmaz buna e, yatırım yapıyorlar.
Evet.
Bunun önü çok açık diye düşünüyorum. Dolayısıyla ömürler zaten uzayacak gibi geliyor bana. Bu alfa nesli, beta nesli falan çok daha uzun yaşayacaklar gibi geliyor bana. Bilmiyorum da. Yani
Katılıyorum.
e, dolayısıyla e, bu geleceğe aslında evet yani e, gelecekte yaşamak isterdim. Daha da gelecekte ama yani. <laughs> Çünkü şeyi çok merak ediyorum. Mesela başka e, gezegenlerde insanlığın nasıl evrileceğinden tut da ya da işte e, yıldızlar arası seyahatin nasıl olacağı falan, bunlar benim en çok merak ettiğim şeyler olduğu için yani bu yıldızlar arası e, ya da işte başka canlılar var mı e, ya da başka bilinç düzeyleri var mı, onlarla iletişim nasıl olacak falan. Onun için mesela şimdi şeye başlıyorum, bu e, Dark Forest'ta başlıyorum korka korka. Bu ikinci kitabı Cixin Liu'nun. Yani bu hani bambaşka,
Biraz anlatır mısınız? Ben tanımıyorum.
yani bu Çin Çin'in en meşhur bilim kurgu yazarı. Bunun birinci kitabını okudum ben, has, ha, ateşler içinde hasta etti beni yani. E, o sırada gerçi soğuk da almıştım ama böyle e, rüyalarıma falan girdi. Çok acayip etkiledi beni. Çok manyak bir kitap. Hayatımda hiç görmediğim bir şeydi yani. Bu, bu şimdi bu dört kitaplık bir seri. Korktuğum için hala başlayamadım. Buna başlayacağım mesela. Yani burada çünkü e, başka bir yıldız sisteminden başka bir medeniyet formu e, ve dünyaya saldırıya geçiyorlar.
Hı hı.
E, <laughs> yani ve ona karşı savunma sistemi falan kurmaya çalışıyor insanlık. Böyle çok acayip bir öyküler ama o kadar,
Biliyorsunuz değil mi? Bu da şu anda olacağı söylenilen ve dünyanın gittiği söylenilen senaryolardan bir tanesi.
evet, bir, hani hiç bilmiyoruz bu U F O'lardır, şudur budur.
<chuckles>
Çok fazla popüler kültürde, kolektif imagination'da bunların hepsinin çok, hani, bambaşka yerleri var. Ee, ama gerçekleri de bilmiyoruz. Çok cahiliz, çok bilgisiziz de bir taraftan. Ee, dolayısıyla böyle hayal evrenlerine dalmak, Metaverse de full functional olduğu zaman avatarınla mesela sen artık sınırsız evrenlerde yolculuk yapabileceksin. Ee, bu sefer reel dünya ile bağımız şimdi bile çok koptu. Mesela ben bazen TikTok'ta şeyi kaybediyorum.
Doğru.
Ne kadar zaman geçiyor. Aa, bir bakıyorum iki saatim gitmiş TikTok'ta. <laughs> O kadar şuursuzum ki yani. iki saat çöp olmuş yani. Hani o kadar algoritma seni içine yutuyor ki, o kadar fazla eğlence, dopamin, e, atraksiyon var ki o evrenlerin içerisinde.
Evet. Evet. Evet.
TikTok evreninde mesela. Yani çıkamıyorsun oradan.
Evet. Evet.
E, ya da işte mesela şey gibi bu, Netflix'te bir diziye sarıyorsun da çıkamıyorsun ya. Böyle birinci sezon bitiyor, ikinci <laughs> sezon bitiyor, üçüncü sezon.
Evet.
<laughs> Hani bir bakmışsın güneş doğacak falan. Ulan ben zombi gibi kalmışsın. Ulan ben işe gidecektim falan böyle salak.
<chuckles>
<laughs> Yani böyle şuur, şuurunu kaybedeceksin adeta yani. O kadar fazla şey var ki. Hani, e,
Evet. Ya, bir de, eee, bu şey tarafları, eee, gene bence masum tarafları. Ben yine şeyi dinlediğim zaman, hani, potansiyel olaraktan riskleri nedir dinlediğim zaman sosyal medya yine biraz daha şey kalıyordu, masum kalıyordu.
Evet.
Bu ikinci evrede açıkçası neyin gerçek, neyin yalan olduğunu ayırt edemiyor duruma düşeceğiz.
O çok zor işte.
Bence o çok ciddi bir şey.
Doğru. Bu yapay zekâda o büyük sorun.
Eee, örneklendirilen şeyler de şeydi ya, üç saniye sesini aldıktan sonra sesini taklit edebiliyor. Üçüncü saniyeden sonra.
Kesin Kesinlikle.
İşte, şu anda şeyler başlamış zaten, işte, arayıp, işte, "Anne ben şeyi unuttum, eee, kimlik kartımı unuttum, bana bilmem ne numaramı verir misin?'e dolandırmalar, şunlar bunlar.
Evet, dolandırma.
Bence sırf bu nedenden dolayı ben belki işin biraz bu manevi spiritüel tarafını da bu yüzden getiriyorum.
Hı hı.
Bence şeyden kopmamamız, emm, kendi özümüze bağlantımızdan kopmamamız asıl bu nedenle önemli oluyor olacak.
Değil mi?
Çünkü neyin gerçek, neyin yalan olduğunu kısmen de olsa gerçekten kendi bedenimizde köklenebiliyorsak beden bir şekilde bunu şey yapabiliyor, söyleyebiliyor.
Kesinlikle. Kesin.
"A, burada içime sinmeyen bir şey var." Ama o çok insani bir şey.
Evet, evet, evet.
Bence sırf bu nedenden dolayı, sadece şeyden dolayı değil, bu masum olaraktan, işte, üç beş saat kaybettik falan değil.
Evet.
Yani gerçekten bu teknolojinin riskleri o kadar büyük ki, eee, dünyada yakında gerçekten neyin yalan, bunu seçim sürecinde bile gördük yani.
Değil. Kesin. Kesinlikle. O mani manipülasyonlar, kesinlikle.
Görüntüler olsun, sesler olsun o kadar ciddi şeyler olacak ki gerçek nedir sorusunu Aynen, aynen.
Post truth, değil mi?
Yani bence en büyük şeylerden bir tanesi zaten ben kendi adıma, eee, her zaman için bu insani temelimi oturtma şeyinin arkasında gerçek nedir ve ben insan olaraktan bu gerçekliği kendim nasıl tanımlarım arayışında olduğum için kendi adıma birazcık daha manevi pratikleri ve birazcık daha böyle, eee, teknolojiyle belki uçup giden aklımı yere indirip ayakları yere basan bir hâle bilinçli bir şekilde getirmeye çalıştığım, eee, son özellikle beş on sene içerisinde ciddi pratikler vardı.
Kesin.
Bunun içerisinde, işte, doğada zaman geçirmek olsun, yoga olsun.
Kesinlikle.
Bence bunların önemi kat kat daha artıyor olacak.
Kesinlikle.
Çünkü ne kadar şey yaparsak, işte, o akılla uçarsak bir o kadar neyin gerçek neyin yalan olduğunu anlamadığımız sanal dünyalarda kaybolacağız ve, eee, belki de hem günümüzdeki bilinç dünyasının içerisinde kendi bilincimizi kaybediyor olabiliriz ve neyin gerçek neyin yalan olduğunu anlamayacak kadar kendi, eee, ger- dünyadaki gerçekliğimizden kopuyor olacağız.
Öyle. Hı hı.
Eee, ben bu alanda bayağı bir kaygılıyım açıkçası. Belki de bu nedenden dolayı bilinçli bir şekilde şey yapmaya çalışıyorum.
Kesinlikle.
Tamam Doruk'cum, hani burada uçtuk, güzel şeyler kurduk, fanteziler kurduk ama hadi gel çıplak ayak bir yarım saat toprağa basalım diye bilinçli bir şekilde şey yapmaya çalışıyorum.
Evet. Çok güzel. O, yani dediğin denge o kadar önemli ki. Eee, bence o konuda biraz insanların profesyonel yardıma, bizim yardıma da ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok aciziz. Yani bu algoritmalar karşısında çok aciziz.
Doğru.
Yapay zekâ karşısında şimdiden bile çok aciziz.
Doğru. Doğru.
Şimdiden.